Hoş geldiniz tekrardan. Bugün Q Sinema etkinliğimizde H.P. Lovecraft'ın tanıdığımız, bildiğimiz, sevdiğimiz ve çok şimdi bugünlerde çok popüler olan korku yazarının sinema ile olan ilişkisini konuşmaya geldik. Bugün buraya bu amaçla toplandık. Etkinlikte çeşitli klipler göstereceğiz bazı filmlerden. Benim için aslında oldukça şahsi bir seçki oldu. Mümkün olduğunca ilginç, önemli, ilk denilen filan filmlerden seçmeye çalıştım bu klipleri. Klipleri tabii filmlerden seçtik fakat bunlar birazcık korkunç filmler. Kan revan içinde sahneler olabilir. Yine daha az mümkün olduğunca şoke edici filmlere ve sahnelere odaklanmaya çalıştım. Fakat korkunç dünyalar bunlar. İşte biraz korkmaya hazırlıklı olabiliriz gibime geldi yine de Lovecraft'ı madem seviyoruz. Lovecraft'la ilgili belki yani sinema bağlamında söylenmesi gereken birkaç önemli şey var. Bunlardan bir tanesi Lovecraft'ın aslında yazdığı, verdiği yapıtların birebir sinemaya uyarlanmış versiyonlarının eleştirmenleri de izleyicileri de pek memnun etmediği. Genelde B sınıfı filmler dediğimiz düşük bütçeli, efektleri bizim bugün alışık olduğumuz şekilde ileri düzeyde olmayan filmler görüyoruz çokça. Fakat öte yandan doğrudan adaptasyon, doğrudan uyarlama olmayan filmleri de Lovecraftçı film diyeceğimiz bir başlık altında ele almamız gerekecek. Yani bir Cthulhu filmleri, Cthulhu sineması diye bir kavram var. Bir de Lovecraftçı temalardan etkilenmiş filmler diye bir başlığımızda olacak. Lovecraftçı derken ne kastediyor? Şimdi biraz o zaman Lovecraft'tan bahsetmek gerekir. Lovecraft'ın yazarlık kariyeri tıpkı hayatı gibi aslında kısa sürmüş. 1920'li 30'lu yıllarda yazılmış 3 roman, 2-3 uzun öykü, novella dediğimiz ve sayıları 50'yi bulmayan kısa öyküler aslında söz konusu. Yakın zamanda Türkçe'de Hasan Fehmi Nemli'nin yaptığı çevirilerin yeni baskıları Alfa'dan, bu çok şık ve teşekkür ederiz bize. Bugün bize paylaştılar bu kitapları. Böyle bir bu baskıların yeniden yapılmasının bile aslında belki bir anlamı var. Lovecraft'ın dünyasının ve dünya görüşünün popülerleşmesi açısından bir anlamı olduğunu düşünülebilir.
Çünkü böyle değilmiş. Yani yazdığı dönemde bir kere çok takipçisi olan fakat eninde sonunda pulp dergiler diyeceğimiz dergilerde yayınlanıyor öyküleri. Hayattayken aslında hiç bir şeyinin yayınlandığını görme fırsatı olmuyor rahmetlinin. Gözü açık gitti mi bilmiyoruz çünkü huysuzun biriymiş. Ya isteseymiş aslında çok daha kariyerini ilerletecek bir hayat yaşayabilirmiş belki. Bu da biraz bir hani spekülasyon <laughs> diyebiliriz bunu aslında. Sonuçta bilemeyiz yani. Ama neticede Lovecraft çok uzun zaman 1960'lara kadar falan özellikle Amerika'da biraz karanlıkta kalmış bir yazar. Dolayısıyla birazdan aslında şey yapacağız, o konuya da geleceğiz. Sinemada onu aslında geç keşfetmiş ve kendi adını vererek de keşfetmemiş ilk uyarlamalarında. <clears throat> Bundan bahsedeceğiz. Huysuz birisi dedik. Ondan bahsederken belki onun kendini ifade ettiği şekilde ifade etmek gerekirse sevdiği birkaç şey var. Yani Lovecraftçı, Lovecraftian ne demektir diye düşünüldüğünde Lovecraft'ın ifade edeceği şekilde şöyle bir ifadesi olmuş. Demiş ki ben tuhaf ve fantastik olana karşı sevgi duyarım. Soyut hakikate ve bilimsel mantığa ilgi duyarım. Ve kadim ve kalıcı şeylere ilgi duyarım. Bu üç unsur, bu üç nokta Lovecraft'ın aslında çoğunlukla çelişkili bulunan, ya garip, eksantrik bulunan bir takım yönlerini açıklayan kombinasyonlar yaratılabilir bu üç unsurdan. Ne demek istiyoruz? <coughs> Şimdi bir taraftan mesela yapıtlarından çıkmayan bir bilgi bu. Hayat hikayesinden çıkan, mektuplarından çıkan daha çok bilgiler. Çünkü dediğim gibi çok az aslında yayınlanmış ve yazmış, üretebilmiş. Fakat dünyanın en çok mektup yazan insanlarından bir tanesi. Voltaire'le karşılaştırılır. Voltaire en çok mektubu Voltaire yazmış <laughs> denir yani öyle bir bilgi var. Lovecraft da en az Voltaire kadar çok mektup yazmış diye bilinir. Ve çok bilgi vermiş bize hayatıyla ve dünya görüşüyle ilgili.
Kimle yazışıyor?
Bir etrafı var. Evden pek çıkmazmış. <laughs> Yani hiçbir Providence'da yaşıyor. Pek bir yere gitmekten hoşlanmıyor. Fakat dergilerle de dergilerde yayınlanan öyküleri ve işte Eleştirmen de aynı zamanda bu arada. Yani o dergilerde hem kendi öykülerini yayınlattığı gibi hem de yayınlanan diğer yazarların yazdıkları şeyler üzerine de kalem oynatan, fikirlerini beyan eden ve bu yolla bir estetik çerçeve çizen ve bugün ondan bahsetmemizin aslında belki en büyük sebepleri de budur. Sebeplerinden biri de budur. Yani bir edebiyatla ilgili ve korku ve bilimkurgu dediğimiz türle ilgili kendine has düşünceleri var. Bu düşüncelerini ifade etmesi de mektupları aracılığıyla daha çok oluyor. Hatta takipçileri var. Yani minyonları var aslında. Tıpkı öykülerinde bahsettiği bazı karakterler gibi. Buna da geleceğiz. <clears throat> Çelişkilerinden bahsederken şundan bahsedecektim aslında. Şimdi bir yandan aslında ateist olduğunu, materyal bir dünyaya, materyalist, maddeci bir dünyaya inandığını ifade ediyor her fırsatta. Ve bilimin ortaya koyduğu bir takım bilgiler üzerine artık yazılması gerektiğini söylüyor korku ve bilimkurgu türlerinin. Bir taraftan da bir bakıyoruz aslında ortaya koyduğu kendine özel, kendine yani ayrıcalıklı bir yapıtı aslında tanrılardan bahsediyor yani. Bu Cthulhu mitosu dediğimiz kadim tanrılar, dünyada insandan önce bulunmakta olan, var olmuş olan ve buradaki hayatı mümkün kılmış olan bir takım varlıklardan bahsediyor. Mistik tanrılardan bahsediyor.
Uzaylılardan.
Evet, uzaylılar onlar aslında. Kaldı ki onları aslında tanrı muamelesi yapan ölümlüler. Yani biz insanlarız. Anlayamadığımız için ne olduklarını ve esas fonksiyonlarını ve biçimlerini de aslında zaten tasvir edilemez canavarlar dediğimiz mesele de bu. Yani biz onları, bu canavarları göremiyoruz, anlayamıyoruz. Gördüğümüz anda da zaten anlayamadığımız için aklımızı yitiriyoruz gibi bir durum var. Ama sonuçta tanrı olarak görmek bu tip canlıları karakterlerin işine hiç yaramıyor. Sonunda <laughs> yani bu tanrı olarak gördükleri canlılar birazdan izleyeceğimiz kliplerde de aslında ortak noktalarından birisi. Başları belaya giriyor bu yüzden. Yani onları kullanacaklarını düşünüyorlar. Tanrıları çağıralım, işte cehennemin kapıları açılsın, işte oradan birileri gelsin, dünyayı ele geçirsinler falan, bize de bir paye versinler derken bir de bakıyoruz ki başımız belaya girmiş yani. <clears throat> Tabii sinema Lovecraft'ın gençliğinde diyeceğim, daha yeni bir sanat. Edebiyattan çok beslenen bir sanat.
Lovecraft diyormuş ki, dönemin korku filmlerini ben çocukça buluyorum. Yani o dönemki korku filmlerini işte ne bileyim kurt adamları, vampirleri, gotik canavarları bunları sevmiyor ve şey yapıyor. Yani başka canavarlar yaratan birisi olduğu için kendisi, canavar konusunda paradigmayı değiştiren birisi olduğu için belki de bu şeyleri yeni canavarlar yapmak gerekir. Sinemada da umarım diyor benim filmlerimi banalleştirmezler. Sinemaya ve radyoya uyarlayarak sulandırmazlar umarım öykülerimi de demiş bir mektubunda. Tabii görseydi <laughs> öyküleriyle neler yapıldığını belki de kim bilir ne yapacaktı. Kalp krizi mi geçirirdi artık bilemiyorum. Bu filmlerden buraya koydum bunları. Çok önemli değiller belki. Arada bazı mektuplarında karşıma çıkan bunları sevdim dediği filmler. Çok ilginç filmler değiller belli ki. Clark Gable sevmiş. İlla adında Strange geçen bir filmi sevmiş. 1963 yılı Lovecraft'ın ilk olarak Lovecraft'ın yazdığı bir hikayenin ilk olarak sinemaya uyarlandığı örnek bu. The Haunted Palace. Ve ne kadar acı ki bunu <laughs> Edgar Allan Poe'nun bir şiirinin adıyla pazarlayabilmişler. Bu American International Pictures diye bir dağıtım firması var, bir yapımcı firma var. Bu firma Roger Corman'la bizim aslında daha çok Poe uyarlamalarıyla tanıdığımız 7-8 adet Poe öyküsünü ve Poe çevrimi ne oluşturan, yani sinemada böyle bilinen bir grup filmi yapan Roger Corman yapmış bu filmi de. Bu film aslında şeyin adını söyleyin. Poe'nun bir öyküsüyle hiçbir alakası yok. The Haunted Palace Poe'nun yazdığı bir hikaye. Fakat konumuz tamamen ve birebir olarak Lovecraft'ın The Strange Case of Dexter Ward romanının bir uyarlaması. Buradan ben birkaç kısa klip göstermek istiyorum. Şuradan başlayarak. Öyküyü biraz hatırlatmak gerekirse, bilmem ki gerekir mi? Önce biraz bakalım, sonra hatırlayalım.
Your name is Sherwood? No, our name is Ward.
Then Joseph Curwen was my great-great-grandfather.
Şimdi Dexter Ward ailesinin evine geliyor. Miras kalmış ona bir ev. Fakat bu ev lanetli bir ev ve ailesi de lanetli bir aile. Kendisine çok benzeyen büyük büyük dedesi bu şeyi lanetlemiş. Çünkü onu öldürmüşler. Kasabayı lanetlemiş. Bakınız şimdi göreceğiz onu.
Hey, Charles Dexter Ward. Leave me alone.
Şimdi burada şöyle dikkat etmeli belki. Bu Charles Dexter Ward'un tuhaf hikayesinin birebir bir adaptasyonu dedik ve ancak bir Poe öyküsüymüş gibi pazarlanabiliyor, bu şekilde tanıtımı yapılabiliyor dedik. Aslında birebir bir uyarlama değil. Çünkü az önceki konuşmada da belki duyduğumuz gibi bu bir palace, yani bir nasıl diyeyim, bir saray yavrusu, bir köşk. Halbuki Amerika'da pek fazla köşk, yani bu tarzda yapılar, böyle gotik yapılar aslında yok. Hani New England kısmında hiç yok. Kaldı ki Lovecraft'ın orijinal öyküsünde bu bir çiftlik evi aslında. Bir elden düşen, dökülmekte olan eskimiş bir çiftlik evi. Altyazı editlemeyi bilemediğim için altyazı koyamadım bu kliplere, özür dilerim. Şimdi Charles Dexter Ward'un hikayesi ne dedik konu alıyor bu Haunted Palace. <clears throat> Aslında Lovecraft'ı Avrupa'ya da tanıtmış olan, Avrupa'da Amerika'dan daha hızlı tanınmasını ve yaygın bir şekilde okunmaya başlamasını sağlamış olan film de bu film. 1963 yapımı Haunted Palace. Az önce izlediğimiz klipte, son izlediğimiz klipte doktor ne yaptı? Charles Dexter Ward'un torununa anlattı hikayeyi. Yani dedi ki aslında bir Lovecraftçı öyküde olması gereken bütün unsurlardan bahsetti. Yani işte bir kitap var, Necronomicon var. Bu kitap, bu kutsal kitap olarak kabul eden bir grup, bir insanlar var. Bu insanlar burada işte Curwen dediğimiz onun büyük büyük babasıymış. Bu insanlar Necronomicon'u kullanarak aslında insanoğlunun kaderine ve hayattaki mücadelesine tamamen kayıtsız olan ama onların öyle görmek istemedikleri, onların tanrısal kuvvetler olarak kabul etmek istedikleri Cthulhu gibi, Yog-Sothoth gibi tanrısal varlıkları, tırnak içinde tanrısal varlıkları dünyaya geri getirme planlıyorlar, bunu amaçlıyorlar. Burada işte kasaba halkı üzerine korkunç deneyler yapmış, genetik olarak onları mutasyona uğratmış ve bu günah ve çünkü atalarına kızdığı için, yani onu çünkü öldürüyorlar, büyücü olarak görüyorlar onu ve Necronomicon'la ilgili çalışmalarını tabii ki korkuyla takip ediyorlar. Sonunda bu tekinsiz adamı ortadan kaldırıyorlar, yakıyorlar aslında adamı filmin başında. <laughs> İzlemedik ama çok da spoiler vermek istemiyorum ama nasıl mümkün olacak bilmem. Evet, yani sonuçta şu da bir Lovecraftçı temalardan bir tanesi aslında, onu ifade etmek isterim. Atalardan miras alınan bir suçluluk duygusu ya da genetik bir rahatsızlık, delilik. Bu Lovecraft'ın kendi yaşam öyküsünde de aslında hakim temalardan bir tanesi. Anne babasının çeşitli, yani ikisi de aslında şeylerde, akıl hastanelerinde kalmış ve oralarda ölmüş insanlar. Bu biyografik, otobiyografik bağlantılar hep var Lovecraft'ın yazdıklarında. Şimdi sene oldu 1970. Artık biz bir Lovecraft hikayesini Lovecraft adıyla izleyebilecek durumdayız. Ve Dunwich Horror adlı öykünün uyarlaması geliyor. Bu uyarlama da son derece sadık, nadir rastlanan şekilde Lovecraft'ın orijinal öyküsüne sadık bir uyarlama. Orijinal öyküde yine bir Tanrı'yı buraya getirtmek çabası var.
Oh, that's impossible.
I've traveled a long way.
The library is closing.
Come on, give me 5 minutes.
Absolutely.
Yine bir dediğim gibi, yani bu sefer Yog-Sothoth'u dünyaya getirmekle ilgili bir deneyin sonucunda doğuyor Wilbur Whateley. Bir ikiz kardeşi var, öldüğü söylenen ama ölmemiş olan. Nancy, zavallı Nancy'nin başına gelenler <laughs> pişmiş tavuğun başına gelmeyecek. Bu film dediğim gibi yani çok sadık bir uyarlama olarak izlenmeyi hak eden bir film. Burada bu şeyin ilk örneği. Birazdan başka bir örneğini daha göreceğiz. Adam evet o tanrıyı buraya getirmeye çalışıyor fakat kendisi bundan çok zarar görüyor. Kurban etmek istediği kızcağız belki paçayı kurtarıyor ama yine hamile olarak bu arada. Filmin sonuyla ilgili böyle bir bilgi vereyim. Çünkü lanet devam edecek maalesef, Dunwich laneti.
Evet. Sonra şimdi bu yavaş yavaş bizi 1970'li yıllardan 80'li yıllara doğru gelelim. Ve Evil Dead'de gelelim. 1981. Şimdi bu iki film az önce izlediğimiz kliplerde gördüğümüz notlardan aslında Lovecraftçı dendiğinde hangi işaretleri aramamız gerektiği biraz ortaya çıktı. Dediğim gibi bir kitap, Necronomicon ya da başka bir kitap da olabilir. Gizli, eski bir kitap. Bir kült, gizli, yine gizli tabii ki nedense. Ve Elder Gods dediğimiz kadim tanrılar konusu. Evil Dead aslında sadece hani Lovecraftçı öğeler barındıran bir film değil, başka açılardan da çok önemli. Bir kere 80'lerdeki korku sinemasının aslında temsil değeri olan bir örneği. Hem korkuyla komediyi birleştirdiği için hem de beden üzerine düşünen ve bir kanrevan filmi olduğu için aslında. Bunun içindeki tabii ki Lovecraftçı öğe Necronomicon kitabı ve Deadite dediğimiz çağrılınca gelen, bu kitaptan ötürü ortaya çıkan kötüler, kötü ruhlar. Bu daha sonra hiç ölmedi bu arada sinemada bu fikir. 2013 yılında Cabin in the Woods'da da ortaya çıktı. Bu bir parodi filmi. Fakat son sahnesinde bir anda Lovecraftçı bir hale gelen bir film. O da şöyle oluyor. Orada da şöyle bir aslında Lovecraftçı öğe var. Tıpkı Evil Dead'deki gibi işte ormanda bir kulübede aslında olup biten olaylar söz konusu. Fakat en sonunda bir de bakıyoruz ki bütün her şeyi silip götüren, filmde olup biten her şeyle aslında alakasız bir bıçakla kesilir gibi bir bitiş oluyor. Birisi bir tanrısal bir varlık ve büyük bir varlık gelip elinin altında herkesi eziyor ve film bitiyor yani. <laughs> Bu kozmik dehşet dediğimiz, yani insanoğlunun aslında ki belki de aslında en büyük, yani Lovecraft'ın başardığı ya da hani niçin anlamlı, bugün ondan niye bahsediyoruz sorusuna cevap verecek olan önemli bir tarafı kozmik dehşet meselesi. O da şöyle, bu aslında aydınlanma düşüncesinin de bir parçası belki. İnsanoğlunu evrenin odağında görmekten vazgeçen bir yaklaşım. Ne diyor Lovecraft? İnsan hayatı çok önemli değil. Başardığımız şeyler, bilgilerimizin bütün bu işte bilimsel olarak bir devrim gerçekleştiriyor. İşte kuantumdan bahsediliyor 20'lerde 30'larda fizik alanında devrimler oluyor. Devrim niteliğinde buluşlar yapılıyor. Fakat yine de bilmediğimiz bir şeyler var işin içinde ve bunlar çok önemli. Hem Lovecraft açısından ama hem de onun dile getirdiği dünya görüşü açısından.
Bu tabii Lovecraft'ın sinemaya aktarılması, yani Lovecraft'ın yapıtlarının sinemaya aktarılmasıyla ilgili, birebir aktarılmasıyla ilgili zorluklardan bir tanesi. Biraz karamsar bir tablo çıkıyor ortaya. Yani insanoğlunun ve yapıp ettiklerinin değersiz olması ve nafile olması biraz üzücü bir düşünce. <laughs> Yani her gün oturup düşünmek istemediğimiz bir şey gerçekten. Başka niye zor Lovecraft'ı sinemaya uyarlamak? Çünkü bir kere pek bir şey olmuyor aslında öykülerinde. Yani genel olarak birisi var, bu adam bir yere gidiyor, mesela Dagon'da, işte bir adaya gidiyor. O adada bir şey görüyor, delirip geri geliyor aslında. <laughs> Olan şey bu yani. Pek kimseye de ifade edemiyor derdini. Çünkü dilini yitirmiş, yani konuşacak hali kalmamış oluyor. Bu çok sık rastlanan bir motif Lovecraft'ın öykülerinde. Özellikle Cthulhu döngüsü öykülerinde. Ayrıca öykülerin baş karakterleri genelde sıkıcı tipler. Kütüphaneci, efendim, antropolog, işte kitap kurdu insanlar, münzeviler. Yani toplumdan uzakta biraz yaşayan, pek maceracı olmayan, tıpkı Lovecraft'ın kendisi gibi pek maceracı olmayan kişiler. Onun dışında kadın karakter yok öykülerinde. Yani bu filmlerde gördüğümüz kadın karakterlerin çoğu ya hani azıcık bir umut ışığı olarak orada olan bir kadın karakterin biraz hani daha fazla yer verilmesi, genişletilmesiyle ortaya çıkmış ya da sonradan eklenmiş karakterler olmak mecburiyetinde. Bu tabii ki Lovecraft öykülerine sadakat açısından bir soru işareti yaratıyor filmlerinde. Ama gerçekten hiç romansın olmadığı bir öykü, hani sinemanın çok sevdiği bir öykü türü değil anlaşılan o ki. Kaldı ki Lovecraft filmleri büyük bütçeli filmler olmak aslında mecburiyetinde. Çünkü hani efektlere dayalı olması lazım. Biz B tipi dediğimiz aslında biraz o yüzden düşük bütçeli olarak yapılabiliyor belli bir zamana kadar filmler ve hani ister ki gönül ister ki büyük Hollywood stüdyoları aslında yapmış olsaymış Lovecraft uyarlamalarını, çok yakın zamana kadar kimse dokunamıyor maalesef. Yani birebir uyarlama yapmaya. Yani dramatik çatışmalar açısından pek zengin değil, daha çok kavramsal bir korkuyu içerdiği için uyarlaması zor maalesef.